Mutfağıma hoş geldiniz. Allah'ın selamı hepimizin üzerine olsun. Bugünkü tarifimiz patlıcan salatası yapacağız. Gerçekten çok lezzetli oluyor. dört adet patlıcanımızı güzel bir şekilde közlüyoruz. Şöyle hafif delikler açıyoruz ki pat patlamalar olmasın. Şöyle. Hepsini deldim bu şekilde. Güzelce közleyeceğiz. Evet, patlıcanlarımız közlendi. Güzel bir şekilde alıyoruz tavamızın içerisinden. İçerisine de şöyle üç adet domates de közlüyoruz. Şöyle bu patlıcanın biraz daha közlensin. Evet, domateslerimiz de güzel bir şekilde közlendi. Evet, domateslerim de közlendi. Hepsini soyup doğrayacağım. Evet, bütün malzemelerimi hazırladım. beş, dört adet közlenmiş doğranmış patlıcan. Küçük küçük doğrayın, bayağı küçük doğrayın. beş dal yeşil soğan. Bir demede yakın doğranmış maydanoz. üç adet domates. bir tatlı kaşığı toz biber. bir tatlı kaşığı karabiber. iki tatlı kaşığı isot. bir tatlı kaşığı pul biber. bir tatlı kaşığı zerdeçal. bir tatlı kaşığı kimyon. bir tatlı kaşığı kendim kuruttuğum kuru nane. Kendiniz kurutursanız daha lezzetli oluyor. Çünkü hazır nanelerin içerisinde ot bulunuyor. Bu yüzden yemeğinizin tadı güzel olmayabilir yani. Şöyle bir yemek kaşığı da ketçabımız var. Onu da boşaltıyoruz. iki yemek kaşığı soya sosu. Varsa kullanırsınız, yoksa kullanmak zorunda değilsiniz.
iki yemek kaşığı da nar ekşisi kullandım. Şöyle ekşiyi de damak zevkinize göre ayarlayabilirsiniz. Bir çay bardağı zeytinyağı. Bir adet sıkılmış limon. Aynen dediğim gibi ekşi sevmiyorsanız azaltabilirsiniz. Damak zevkine göre de tuz koyabilirsiniz yani. Güzel bir şekilde bunu harmanlıyoruz. Şöyle ezilmiş bir salata oluyor. Bol zeytinyağlı, gayet de güzel oluyor. Evet, salatamız bu şekilde mis gibi oluyor. Şöyle üzerine tekrardan zeytinyağı gezdiriyoruz. Hakiki gerç- zeytinyağı mis gibi oluyor. Ekmeğinizi bana bana bile yani doyabilirsiniz. O kadar lezzetli oluyor. Bildirimleri açıp sayfama destek olursanız çok memnun olurum. Afiyet olsun. Allah'a emanet olun hepiniz inşallah.